De kameralarımızı İstanbul Kadıköy'e çeviriyoruz. Vatandaşlarımızın karşılaştıkları bazı hukuksal konularda Avukat Abdülvahit Kaya bizlere bilgiler veriyor.
Avukat Abdülvahit Kaya ben. Ee, Diyarbakır doğumluyum. Ee, Üniversite eğitimimi Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde başladım. İki yıl orada okuduktan sonra yatay geçişle Marmara Hukuk Fakültesi'ne geçtim. Yabancıların ve Türklerin e, Türkiye'deki davalarını örnek verirsek, özellikle gayrimenkul davaları, kira davaları. Çünkü Türkler e, orada kazandıklarını, paraların çoğunu Türkiye'de gayrimenkul almak üzerine yatırım yaparlar. E, İşte bir e, kira evini kiraya verirken veya ev alıp satımı yaparken ihtilafları doğuyor. E, bir de trafik kazaları, özellikle sigorta poliçelerinden kaynaklanan problemleri oluyor Avrupa'dan gelen Türkler ve yabancılarının. E, orada biliyorsunuz hukuk koruma sigortaları var. Hukuk koruma sigortalarında onların avukat tutma hakları oluyor. E, e, avukatlık koruma sigortalarında onlara yardım ediyoruz. E, bu tür ihtilafları e, yurt dışından gelen yabancılar ve Türk vatandaşları kendi haklarını bilmiyorlar. Ondan sonra bir Danimarkalı vatandaş müvekkilimiz mesela vardı. E, iki tane ev almıştı, bir dükkan. Sonra satmak istedi bu evlerini. Vekaletname gönderiyor. Emlakçı satıyor. Sonra parasını göndermiyor e, Danimarkalı müvekkilimize. O davayı açtık, tabii uzun sürdü ama parayı tahsil et, ettik. E, buna dikkat etmeleri gerekiyor. Diğer e, büyük ihtilafların olduğu hukuk alanında da aslında boşanma e, ve miras davaları, e, özellikle yurt dışında yaşayan Türklerin akrabalarından ve mirasçılarından Türkiye'de kalan gayrimenkullerle ilgili çok sağlıklı bilgi edinemiyorlar. E, kulaktan doğma şeyler, e, dilgilerle olayın peşine takılıyorlar. Hukukçu olmayan akrabalarının vasıtasıyla sorunu çözmeye çalışıyor. Bu tabii büyük bir handikap. Bir de, e, boşanma davalarını veya başka davalar yurt dışında görülüp Türkiye'de tanınması gerekiyor, icra edilmesi gerekiyor. Biz buna tanıma tenfiz diyoruz. Şimdi tanıma tenfizde e, özellikle nafakalarda boşanmanın sonuçlarının Türkiye'de geçerli olması için çok ayrıntılı bir mahkeme kararı olması gerekiyor. Yani bu Alman hakimi veya Fransız hakimine anlatma gerekiyor. Çünkü orada boşanıyorlar ama hava Türkiye'de evli göz- gözüküyorlar. Çünkü Türk mahkemesi o yabancı mahkemenin verdiği kararın Türkiye'de geçerli olması için kamu düzenine uygun olması gerekiyor ee, ve açık olması gerekiyor. Nafaka olsun, tazminat olsun, bunu net olarak ibare etmesi gerekiyor. Ama e, sanki vatandaşlar o kararı alıp Türkiye'ye getirip kolay, otomatikmen geçerli olacağını zannediyorlar. Buna da dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü avukatlar ve hukukçular olarak da bu tür sorunları Ee, başta eğer vatandaş danışırsa çözümü daha kolay olur. Türk vatandaşlarının akrabaları veya murislerin kendisine bıraktığı mal varlığı olabilir, bankadaki paraları olabilir. Ee, bunlar bir zaman aşımına tabi. İşte belli bir süre gelip bunun peşine takılmadığı takdirde on yıllık zaman aşımından dolayı bankadaki alacağını, ki dolar da olabilir, döviz olabilir, işte ne bileyim e, frank döneminde Almanya'nın frank kullandığı zaman da hala o frank hesapları bankada sonradan farkına varıyor, peşine düşüyorlar. E, bu konuda acil ve hızlı hareket etmeleri gerekiyor. E, avukata vekaletname verirken de sadece davaların takibi için değil, kendilerine kalmış olma ihtimali olarak kalmış olan hisseli, hissesiz gayrimenkuller, mal varlıkları, araçların da e, tespiti için özel yetki koymaları gerekiyor. Özel yetkili olmayınca onu tespit etmek de çok kolay olmuyor. Bu nedenle e, önerim mutlaka işin uzmanı, o konuda uzman olan avukatlara, tabii her avukatın uzmanlık alanı farklı. Boşanma ise boşanma avukatlara, eğer e, trafik kazası ise sigorta ise sigorta davalarına bakan avukatlara gitmesi gerekir. Ve bu şekilde sağlıklı bir şekilde taleplerini bu Türkiye'de geçerli kılabilirler.